Üniversite, belediye, onların çalışanlarıyla gerçekleştirilen bu tür işbirliklerinin ben kültürel mirasımıza çok büyük katkı sağlayacağını, özellikle Ankara'nın kültürel mirasının korunmasına çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Umarım güzel işler çıkacak, güzel çalışmalar olacak. Tabii ki korunan kültür varlıkları Ankara için bir kazanç olacak.
Amacımız şu, üniversitenin bu akademik birikimi, entelektüel zenginliğiyle belediyenin de pratik iş yapma kapasite ve gücünü bir araya getirerek sadece kent merkezi değil, tüm 25 ilçe dahil kent ölçeğinde bugüne kadar bize miras kalan tüm tarihi, kültürel, doğal, arkeolojik varlıkları koruyarak gelecek nesillere aktarmak.
Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü bu tür çalışmalara belediyenin verdiği imkanlarla birlikte katılıyor. Böyle bir ortak çalışma var üniversitemizle belediye arasında.